Evet arkadaşlar, an itibariyle açılı kalkabilen güneş panelinin ilk prototip montajını yaptık. Aracın üzerine ben şu şekilde kulaklar yaptım. Sağlam alüminyumdan paslanmamaya karşı. dört tane olacak bunlardan. Normalde benim arabada dört dört sekiz tane böyle panel olacak. İki taraflı. Ya bu tarafı kaldıracağız ya diğer tarafı kaldıracağız. Şu anda iki ayak üzerinde test yapıyorum. Bu profiller benim koltuklardan söktüklerim. Bunları daha sonra etli köşe bentlere çevireceğiz. Şöyle alüminyum köşe bentler attık. Karşılıklı ayaklarımıza şuralara menteşeler koyduk. Dediğim gibi bu menteşeleri de daha paslanmaz hale getireceğiz. Elimdekilerle şu anda bu prototip bir çalışma. Ee, sadece şu ana şasemiz orijinal olarak kalacak. Ee, buralara menteşeler koyduk. Tabi panelleri e, bir alüminyum e, çıta üzerine bağladıktan sonra e, iki tane menteşe koyduk. İki de burada olunca boydan boya olacak burası. Dört tane menteşe üzerinde duracak. Karşı tarafta aynı dört tane menteşe üzerinde duracak. Bu şekliyle şu anda ben güneş panellerini açılı bir şekilde kaldırdım gördüğünüz gibi. Bunun için de ayaklara şu anda elimdeki ürünlerle ilgili yani basit aletlerle bir şey yaptım ama güzel de oldu aslında. Şöyle bir metrik on tijler var. Klima asmak için bunlar. Şu delikler de hatta ayarlı olabilir aşağı yukarı olarak tabi mesafenin kurtardığı ölçüde. Hatta şu civatanın boyu uzatılıp kısaltılarak da yine e, açılar değiştirilebilir. Bu şekilde iki tane e, tijle şuralardan yine metrik sekizlerle güç alarak bağladık. Şu anda panel zaten rüzgara karşıya karşı çok dayanıklı. Normalde park alanından çıktığımız zaman da bunları e, zaten sökülebiliyor. Hemen söküp yani e, on beş yirmi dakika içerisinde ben şu anda bu şekliyle bile toplayabilirim. Ama tabi bu geliştirilebilir. Daha motorlu olabilir. Daha ben de bir şeyler yapabilirim bilmiyorum. Ee, bir motorlu sistem olabilir. Bir şey olabilir. Bu şekliyle ee, şu anda prototip olarak yaptık ama bayağı da güzel oldu aslında. Yani bu şekliyle bile çok rahat kullanılabilir. Evet. Şu anda iki panelle denedik. Yan yana dört panel olacak. Benim aracın altı metre on beş santim, dört metresine kadar alacak. Tam arkaya kadar gidecek buradaki panel daha. Şu anda durum bu. Burası da bizim bahçeler arasındaki karavan kampımız.
Burada kırk taneye yakın şu anda karavan konaklama yapıyor. İzmir'in merkez sayılır. Teleferiğin altında hemen. Bahçeler arası diye köy burası. Teleferik tam karşımızda. Az ilerimizde deniz. Evet, panellerimiz de bu şekilde şu anda.